Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle telefondan Gmail yani Google hesabı oluşturmak nasıl gerçekleşir bunu anlatmaya çalışacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, paylaşmış olduğumuz videoları beğenip paylaşarak bizlere destek olmayı unutmayın. Evet, videomuza geçelim. Öncelikle ayarlara giriş yaptım.
Ayarlar. Yukarı ayarlar.
Ardından Google servisleri.
Google servisleri. Google hesabı.
Eğer cihazımızda tanımlı daha önce bir Gmail hesabı varsa önce onun üzerine tıklayıp açılan pencerede
Harbi Teknoloji M hesap. Harbi teknoloji. M. Başka hesap ekle.
başka hesap ekle seçeneğine tıklıyoruz.
Hesap kurulumu. Oturum aç, Google hesabınızı kullanın. Daha fazla bilgi.
Burada açılan sayfada alt kısımda hesap oluşturun diye bir menü.
Hesap oluşturun menü pop-up düğmesi.
Buraya tıkladık.
Kendim için menü öğesi.
Burada kendim için
İşletmemi yönetmek için menü öğesi. Kendi işletmemi yönetmek için menü öğesi.
işletmemi yönet diye seçenekler var. Biz kendim için olanını seçip
Kendim için menü öğesi. Boşluk. Bir Google hesabı oluşturun, adınızı girin.
burada adımızı soyadımızı girip ileri düğmesine basıyoruz.
İleri düğme.
Ardından
Doğum tarihinizi ve cinsiyetinizi girin.
doğum tarihimizi girip cinsiyetimizi belirleyip yine ileri düğmesine basıyoruz.
İleri düğme.
Daha sonra
Bir Gmail adresi seçin veya kendi adresinizi oluşturun.
bu kısımda bir Gmail adresi seçin yahut kendi adresinizi oluşturun. Bazı durumlarda yazdığınız isimler daha önce kullanılmıştır diye bir uyarı vermekte. Ben daha fazla zaman kaybetmemek için buradaki seçeneklerden birini seçeceğim.
Kayabeyazıt7@gmail.com radyo düğmesi seçili değil.
Şu örnek olsun diye şunu seçelim ve
Seçili. İleri düğme. Bir Gmail adresi seçin veya kendi kayabeyazıt7@gmail.com radyo düğmesi seçili. İleri düğme.
ileri düğmesine tıkladım.
Boşluk. Güçlü bir shift, Türkçe, Türkiye, QWERTY klavyesi gösteriliyor.
Bizden güçlü bir şifre oluşturmamızı istiyor. Şifreye girdikten sonra yine ileri tuşuna basarak devam edeceğiz işlemimize. Burada Google bizden bir robot olmadığımızı doğrulamak için telefon numaramızı istemekte. Diyor. Buraya ben telefon numaramı yazıp ileri düğmesine basacağım.
İleri düğme. Telefonuma doğrulama kodu gönder.
Ve ardından bana doğrulama kodu gelecek. Gelen kodu onaylayıp tekrar ileri diyeceğim.
Telefon numarası.
Bu kısımda telefon numarası Google'a eklensin mi diye ve gerekçesini anlatan bir yazı. Ben burayı atla diyorum.
Evet, istiyorum düğme. Atla düğme.
Burada hesap bilgilerinizi inceleyin diyor.
Hesap bilgilerinizi inceleyin başlık 1. Daha sonra oturum açma. Beyazıt Kaya.
Hesabı kontrol edin. Doğru mu, yanlış mı, düzeltilmesi gereken bir kısım var mı diye. Ve ondan sonra ileri düğmesine tıklayın diyor.
İleri düğme.
Ve hesabımızı kontrol ettik. Doğruluğunu kanaat getirip ileri düğmesine tıklıyorum.
Boşluk.
Burada gizlilik ve şartlar ile alakalı bir yazı var.
Ayrıca bir hesap oluşturduğunuzda bilgilerinizi
Burayı
daha fazla seçenek kabul ediyor. Daha fazla seçenek kabul ediyorum düğme. Daha fazla seçenek. Hesap ayarlarınıza bağlı olarak bu veri kontrol sizde bak. Hesap daha fazla seçenek düğme. Kabul ediyorum düğme.
kabul ediyorum dedim. Evet, şu anda Google hesabımızı oluşturmuş durumdayız. Yani telefondan Gmail, Google hesabı oluşturmak böyle arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur.
Ana sayfa düğme. Google uygulamaları için ayarlar. Ayarlar. Browser Home çekmece ana sayfa.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir başka videomuzda görüşene değin kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.